Arkadaşlar, herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün yepyeni bir eğitim serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Artık e, sizlerin de sabırsızlıkla beklediği bir konu M S yani Microsoft'un Power B I dediğimiz bir yazılımı arkadaşlar. Bugün biraz böyle Power B I'ye e, sözel olarak biraz giriş yapacağız. E, nedir, ne değildir, ne işimize yarar? Bunlarla ilgili kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Eğer Excel eğitim video serimi izlediyseniz orada Excel üzerinde bir dashboard yapımının nasıl olduğunu sizlere e, adım adım anlatmaya çalışmıştım ki bu görmüş olduğunuz alanda Excel'de yapmış olduğumuz bir dashboard. Bir satış raporu düzenlemiştik. Bunlarla ilgili bir dashboard yapımı e, uygulamaya çalıştık. Eğer videoyu izlediyseniz, yani Excel eğitim videosunu izlediyseniz, e, bu raporu yaparken arka planda ne kadar fazla formül e, ve makro kullandığımızı da e, bileceksinizdir. E, şöyle bir genel bir hatırlatalım. Yani nedir ne değildir. İşte burada ham veri üzerinden aldığımız değerleri görselleştirerek, tablo düzeni kurarak, işte ortalamanın üstü, ortalamanın altı, ortalamayı temizleyen, işte ürün seçtiğimizde buradaki bölgelere göre e, aylar, bunlara göre satış, adet ve tutarları bildiren, aşağıda grafik. Burada e, bölgeleri seçebiliyorduk arkadaşlar. Direkt bölgenin kendi içerisindeki satış raporlarına bakabilirdik bu şekilde bölgeleri seçerek. İşte adet ya da tutar grafiklerini. Şube satışlarında görmüş olduğunuz gibi yine e, seçim yaptığımızda renklendirilebilen bir alan. E, yan tarafında bununla ilgili yine bir grafik oluşturuyorduk. Temsilci bazlı burada görmüş olduğunuz önce bölge, daha sonra bölgeye göre değişen e, mesela nedir? Balıkesir bölge. İşte burada kişiler çıkar. Kişilerin satış değerleri bize karşımıza bu şekilde gelir. Ee, yine burada mouse üzerinde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir e, tıklama işlemi yapmadan kendisi mouse neredeyse renklendirme işlemi ile birlikte bir grafik burada düzenlemiştik. Yine en son hedef satışta e, yine karmaşık olarak da gözükse böyle güzel bir görsel e, hazır yapmaya çalışmıştık. Şimdi eğer dediğim gibi buradaki dashboard eğitim videomu izlediyseniz bunları yaparken ne kadar fazla emek verildiğini, arka planda ne kadar e, komplike formül düzeninin çalıştığını ve yeri geldiğinde de makro e, kodlarından yardım aldığımız bir süreç e, olduğunu zaten sizler de biliyorsunuzdur ya da iz, iz, izlerseniz göreceksinizdir. İşte bu nokta, yani bunların temel mantığı arkadaşlar, E, iş zekası dediğimiz bir alanın e, konusu. Ya da Business Intelligence dediğimiz, yani bir e, B I diye Türkçe'de çevrilen. İşte Power B I'nin B'si aslında odur arkadaşlar. Business Intelligence'ın e, Türkçe'ye, yani İngilizce baş harflerinden kısaltılmış hali diyelim. İş zekası olarak Türkçe'ye çevrilir. Bunlar nedir arkadaşlar? Öncelikle iş zekası üzerinden biraz bahsedeyim. E, ham bir veriyi, e, elimizde bulunan, toplanılan bir ham veriyi bilgilere dönüştüren e, ve bu sayede bu süreç içerisinde karlı iş eylemlerine katkı sağlayan bir teknolojinin mimarisidir aslında iş zekası mimarisi dediğimiz süreç. Yani kısaca böyle söylemek gerekirse ham verileri işler, görsellere dönüştürür. Yani bizim için anlamlı bir bilgilere dönüştüren bir süreçtir ve iş zekası üzerine geliştirilen yazılımlarsa bize bu süreç içerisinde bilgileri, yani ham verileri bilgilere dönüştürebilmek adına bize yardımcı olan e, yazılım programlar bunlardır. E, M S Power B I, yani Microsoft Power B I de arkadaşlar bu iş zekası dediğimiz sürecin bir yazılımıdır ki son dönemlerde gerçekten çok fazla bir şekilde kullanılmaya başlandı. Özellikle yurt dışı piyasalarında, yurt dışında çok fazla şekilde kullanılmaya başlayan bir program. Kendinize böyle bir donanım katabilirseniz, yani en azından bir yerlerinden tutabilirseniz arkadaşlar, hem kendi kariyeriniz açısından hem de böyle daha eğlenceli bir mimari konusu içerisinde size çok faydası olacaktır arkadaşlar. Peki nedir? Yani bunun çalışma prensibi nedir? Yani algoritması demeyelim de çalışma prensibi nedir bu Power B I'nin? Birden fazla kaynaktan ham veri alabilir arkadaşlar. Tek bir kaynaktan değil, birden fazla kaynaktan ham veri alabilir. E, Veriler içerisindeki eğilimler ve tutarsızlıkları tespit edebilir. E, Yani örnek veriyorum, işte sapması yüksek olan veriler olabilir, birbirleriyle tutarsız olan veriler olabilir. Bunları ortaya çıkartabilir. E, analiz edilen verileri çok güzel bir şekilde görselleştirilebilir. Bunlar dashboard yapımında kullanılıyor zaten. Dashboard olarak verileri görselleştirebilir. Ee, online olarak bunları yayınlayabilirsiniz ama bildiğim kadarıyla bunun için belli bir ücret gerekiyor. Ama onun dışında e, kendi kullanacağınız, yani bir ev ya da bir iş yerinde yayınlamaktan ziyade kendinin içerisinde kullanacağınız bir yapıyı ücretsiz bir şekilde Power B I yazılımından e, yararlanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilindiği üzere zaten yıl iki bin yirmi bir, e, bugün herkes yapay zekadan, işte Big Data'dan konuşurken bu tarz yazılımlar bizlerin gerçekten eli ayağı olabilecek bir e, yapıdır.
Gün geçtikçe veriler büyümeye devam ediyor. Bundan sonraki süreçlerde de büyümeye devam edecek. Ee, dediğim gibi Excel ile hazırladığımız bu dashboard'un gerçekten zaman maliyeti açısından, e, bize ne kadar yük olduğunu, e, eğer video izlediyseniz dashboard eğitim videolarını zaten göreceksinizdir. Ayrıca e, Power B I Excel üzerinde hazırladığımız dashboard kadar karmaşık yapılarda değil, daha çok daha fazla böyle sürükle bırak yöntemiyle birlikte kurabileceğimiz güzel bir, e, kolay daha doğrusu hem kolay hem güzel bir yazılım yapısıdır. Power B I bu süreci gerçekten çok hızlandıran, yani Excel'deki gibi bize zaman maliyeti açısından çok e, böyle zamanımızı alacak bir yapı da değil. Çok kolay. Ee, dediğim gibi yine online olarak paylaşılabilecek bir yapı ama dediğim gibi bunun için bir ücret istiyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Ee, ilişkisel veri tabanı mantığında da çalışır. Bu gerçekten önemlidir arkadaşlar. S Q L'deki gibi e, ilişkisel bir yapıda, yani tabloları ilişkilendirerek e, süreçte bununla ilgili raporlar hazırlanabilir arkadaşlar. Yine biz kendi eğitimimizde Excel'e çok fazla yine değineceğiz. Çünkü Excel içerisindeki Power Query gibi, yani sorgulama yapısı gibi, e, yapıları önce zaten ilk yapıda onları öğretmeye çalışacağım. Daha sonra Power B I yapısına geçeceğiz. Çünkü oradaki temeli alırsanız Power B I'de e, işlem çok daha basit böyle. Sürükle bırak. Önemli olan arkada çalışan yapıyı öğren, öğretmek zaten benim amacım. E, şimdi şöyle boş bir Excel sayfası açayım ben. Buradaki Excel sayfasında şurada sekmeler kısmında Power'la ilgili eğer herhangi bir alanınız yoksa arkadaşlar öncelikle onu bir edinmeniz gerekiyor. Bunun için dosya kısmına geliyorsunuz. Şuradaki hesap, çok özür diliyorum, seçenekler. Seçenekler kısmındaki eklentiler kısmına geliyorsunuz. Burada com eklentileri var. Buradaki com eklentilerine git diyorsunuz arkadaşlar. Burada Microsoft'un Power'la ilgili e, eklentileri mevcut. Şu üçünü Power Map, Power Pivot ve Power View dediğim alanı tamam deyip e, buraya gördüğünüz gibi Power Pivot olarak getiriyor. Eğer onları seçtikten sonra getirmiyorsa arkadaşlar yine dosya sekmesi içerisindeki seçenekler nerede? Şeridi özelleştir kısmında şuradaki Power Pivot'u aktif hale getirmeniz gerekiyor ki buradaki alana gelsin. Dediğim gibi arkadaşlar Power Pivot üzerinden başlayacağız işlemlere. Yine Excel her zaman olduğu gibi karşımızda. Hani hep bana soruyorsunuz ya hocam ya Excel, Excel. Ya gerçekten arkadaşlar Excel bugün bir yazılım yapısında, paket programında neyle iş yapıyorsanız yapın karşınıza hani işin ucundan bir yerden gelecektir arkadaşlar. Excel gerçekten çok önemli. O yüzden yine bu süreç içerisinde Excel'den bol bol e, yararlanacağız arkadaşlar. Yine eğer e, com yapısı içerisinde eklentilerde Power Pivot yoksa arkadaşlar, Google'a e, Microsoft Power Query şeklinde e, yazıp Microsoft'un kendi sitesinden bunu edinebilirsiniz. Orada da dikkat etmeniz gereken nokta, e, Power Query download yaz, yazdıktan sonra sizi yönlendirdiği sitede e, bir otuz iki bitlik bir de altmış dört bitlik bir yapı var. Sizin Excel'iniz hangi bitse ki onu da arkadaşlar şuradaki hesap kısmından Excel hakkında deyip e, şuradaki alandan öğrenebilirsiniz. Bu e, uyumlu olması gerekiyor. Ona göre indirin, otuz iki ya da altmış dört bit yapısına göre e, indirdikten sonra Power Pivot alanı, ya daha doğrusu eklenti, com eklentilerinde bu aktif olarak görünecektir. Yine e, Power B I'ye gelirsek arkadaşlar, Microsoft'un Power B I'de böyle çok fazla örnekler var. İnternet sitelerinde de görebilirsiniz. Bunlar birer dashboard yapıları, Power B I üzerinden hazırlanmış örnekler ve online olarak şu anda yayınlanıyor arkadaşlar. Yine Covid on dokuz ile ilgili bir e, yapılan bir örnek. Bununla ilgili dediğim gibi online olarak buradan ham veriler üzerinde tasarlanan yapıları bu şekilde görebilirsiniz. Bu dediğim gibi mesela Covid on dokuz ile ilgili yapılan bir işlem. Ee, country seçebilirsiniz burada. Sadece Japon koymuşlar. Ee, ne yapmış? Buraya bir forecast e, yapısı eklemiş. Ee, yine burada iki futbol takımı diye yanlış e, görmüyorsam bunlarla ilgili karşılaştırma yapabilen e, Power B I yapısı. Şunu kapatalım da şey yapmasın, fazla kasmasın arkada. E, bunlarla ilgili istatistikleri getiren yapılar arkadaşlar burada mevcut. E, bunun gibi dediğim gibi arka plandaki ham verileri bizim istediğimiz yapıda böyle bilgilere dönüştürüp e, iş zekası dediğimiz yapı içerisinde bizim elimiz ayağımız olan bir yapı arkadaşlar Power B I. Çok faydasını göreceksiniz. Çok da eğlencelidir, onu da söyleyeyim. Ee, biz şimdi ilk video olduğu için böyle basit bir sözel giriş yaptık. Dediğim gibi Excel'den bol bol yararlanacağız. Excel'in arka planda çalışan o sorgu mantığını, Power Query mantığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, Power B I'de dashboardlar hazırlayacağız. Güzel bir eğitim serisi olmasını diliyorum. Ee, umarım Excel ve S Q L'deki faydamızı, ki umuyorum onunla faydalı olmuşuzdur diye düşünüyorum kendi adıma. Bununla da yine aynı şekilde fayda sağlayıp, e, özellikle genç arkadaşlarımıza kendilerine donanım katma anlamında, e, güzel bir eğitim serisi olacağını düşünüyorum. E, ilk videomuz böyle kısa bir şekilde olsun arkadaşlar. E, İkinci video, üçüncü video artık kaça kadar giderse güzel bir eğitim serisi olacağını düşünüyorum. Çok eğleneceğiz. Onun sözünü şimdiden vereyim ben. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.